Selam.
Vlog çekecek misin?
Tamam, tam şu an başlatıyorum. Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz.
Bugün geziye geldik.
Ee, bugün geziyoruz arkadaşlarımla. Finallerin bitmesine bir gün kaldı. Yarın bitiyor. Biz de dedik ki gezelim.
Geçmiş olsun.
Yarın çok gezemeyeceğiz. Şu an İş Bankası'nın yüzüncü yılı özel e, açtığı müzeye geldik.
Ha işte.
Çok güzel gezdik, bitirdik. <laughs> Biraz göstereceğim şimdi. Ondan sonra da bu kadar.
Aşkım sen de zamansız yani. Keşke. Ya bilmiyorum da teyze bir daha oraya gel olmayan git yapmam mı? Yani iyisin ama. Şey gel. Otur otur otur.
Şurada vlog çekiyorum.
Ne biliyor? Ben, beni çek. Rubbish. <laughs>
Rabiş.
Evet, e, benim bir kredi çekme işi olacaktı da.
Efendim bir daha söyleyebilir miyim?
<laughs> Ben burada bekliyorum kredi.
İsminiz nedir? <laughs> Yıldız dediniz değil mi? Değil mi?
Yıldız evet. İyiyle ben Yunan'ım da. <laughs> Yunan'ım.
Bir snap atmadım.
Bana niye atmıyorsun?
Teşekkür ederim. Sana artık atmıyoruz yeter.
Kız insanlarsın.
Snap atmıyorsun çünkü.
Sen snap atmıyorsun ki biz sana geri snap atalım.
Ben snap atmayan insanlara ayar oluyorum.
Ben de çok ayar oluyorum, o yüzden atmıyorum.
Aa bakın aslında.
Rahmi Koç'a da gitmiştim ben. Çok güzel orası da.
Aynen
Rahmi Koç'ta aşık olacak bir şey var. Böyle küçücük küçücük evler var ve içinde bütün detayları düşünmüşler. Oyuncak gibi al oyna.
Çok güzel.
Müthiş ya. Şimdi de mesela bu
Vay, çok güzel yapmışlar.
Benim babaannemin
Çok güzel. Arkadan tren sesi geçiyor arkadaşlar.
Hacettepe bekle bizi.
Yıldız geliyor. Buranın tarihini bilmiyorum. Ama siz araştırın, bana anlatın.
At yoluna.
Şu an başka müzeye geldik. De burayı bilmiyoruz. Araştırmadan geldik. Denk geldik.
Gerek de yok öyle şey.
Galoş falan giyemem ben.
Ha.
Sen elini kolunu çek. Ya ne diyorsun ya? Ne çekiyorsun sen şu an? Turist gibi hissettim şu an kendimi. Eminönü yani. Yıllardır bildiğimiz o Eminönü. Arkadaş,
Bizim için daha bir. Bir tane daha müzeye gidecektik. Üç tane. Basın müzesi nerede?
arkadaşlar, arkadaşlarımla Türk kahvesi içeceğiz.
Sonra Vuslat bize fal bakacak.
Tövbe estağfurullah.
Aa, niye tövbe çektin Musab? Bakmayacak mıydı? Kameradan önce her şeyi söylemiştim.
Tövbe.
Yani ben kayıt alt.
Vallahi, bakın vallahi söylemedim.
Ben kayıt altına aldım.
Dayım izliyor ya. <laughs> Annem de izliyormuş biliyor musun? Annem de bulmuş.
Merhaba.
Herkes bulmuş. Ben
Ya bana şekerli geldi.
çok acı.
Sade mi yoksa?
Sade galiba.
<laughs> Ne diyorsunuz? Ben anlamıyorum sizi ama.
Bak Rabia bahsetmiştik ya. Münih şey var orada. Münih var.
Fotoğraf çekelim. İki dakika. Fotoğraf çekelim. Şey yapacağım. Videonun uzunluğuna göre günübirlik bir vlog yapacağım. Bence hoş olur.
Olabilir. Başka sen bir şey soracağım. Sen daha önce de böyle videolar çekiyordun. Onlar duruyor mu? Ne yapıyorsun?
Kanka içime sinmeyince ben yok ediyorum ya.
Ya bugün fark ettiyseniz kültür birikimi çok yüksek oldu.
Onlar siz Eminönü'ne gittim diye.
Arkada çok konuştun ya. Bütün video boyunca konuştun ya.
Ben mi? Özür dilerim sana like. Aşağı. <laughs>
Arkadaşlarım siz Eminönü'ne hain ilan ediyor.
Ay tamam. Git ötede çek videolarını.
Şunu okusana Allah aşkına. Kötü bir amacım Merve ekipten gitsin. Kötü bir amacım yok. Ortalığı katma. <laughs> Bilirsiniz.
Şeye gidiyoruz. Neydi? Boza, bozacıya.
Vefa.
U E F A'ya gidiyoruz.
Bozacının, şa- bo- bozacının şahidi şimdi. <laughs> Ben nereye çekiyorum?
Seni.
Yok ben orada değilim.
Aa.
Gidiyoruz arkadaşlar.
Gidiyorum.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Bakın Orhan Kemal.
<laughs> Yazdım. İniyoruz.
Ay senin.
İneyrus.
İnternetimiz son.
Yürümekten nefret ediyorum.
Ben şurada gideyim yürüyeyim, sen çek şöyle.
Tamam.
Al tut bunu.
Neyden?
Geldik. Evet. Deniyoruz şimdi arkadaşlar. Dur fotoğraf da çekeyim bir tane. Gülümseyin. Biraz boza, boza da gözüksün. Tamam. Şimdi ilk defa mı deniyorsun sen Rabia yoksa?
Ben daha önce içmiştim galiba ama tam net hatırlamıyorum. İçmemiş
Tamam.
Ben biliyorum, çok severim.
de olabilirim. Çok güzel.
Çok
Aşurenin ezilmiş hali.
Aşurenin aynen.
Aynısı. Aşırı güzel.
çok ağır olduğu için gitmedi arkadaşlar.
Çok tatlı.
Tatlı, ekşi bir şey anlamadım. Beğenmedim.
İçinde ne varmış baksana.
Bence güzel.
Başta çok, ilk iki üç kaşıkta çok güzel başladı. Sonrasında bende yok. <laughs>
Ben daha sıcak. Çok soğuk.
Evet, ben de sıcak.
Leblebiyle gitti biraz.
Bu çok soğuk.
Leblebi olmasa yarıya gelememiştim. Biraz leblebi yiyelim.
Bozmuşlar demek ki yani.
Çekecek.
Başka?
Ana.
Kanka Allah'ını seversen ya. Arkadaşlar şimdi eve gidiyorum. Yurda gidiyorum yani. Ee, videoyu kapatıyorum. Sadece günübirlik bir vlog çekmek istemiştim. Gerçi öyle istemiyorum. Anlık oluştu her şey. Öyle güzel bir gündü. Arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bay bay.